Alavere dalavere alavere dalavere. Şimdi her şeyi dalavere. Alavere dalavere alavere dalavere.
Peki ben soruyorum.
<laughs> Cezanı verecek hocam ya.
Peki ben soruyorum.
Ha, tamam.
Hazır ol. Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir gülmecik içeriğiyle. İnşallah güleceğiz.
Tabii.
Hadi neşe, neşe.
Haydi enerji, enerji.
Sıranı kaptım hocam.
Olsun.
Evet. Müslüm Baba'dan da bir Allah Allah kardeşim. Ne diyorsun sen kardeşim?
Hı-hı.
Diyelim. Buradan şappi değil mi hocam?
De.
<laughs>
Hepsi serbest.
Şappi, şappi. Eğlenceye bak. Neşe, enerji.
Hı hı.
Şimdi hocam ne yapıyoruz? Sorulara geçiyoruz değil mi?
Hı hı.
Bakalım ben soruyorum.
Gümü içeni özledim. Niye özledim? Çünkü yapması eğlenceli bir içerik. Ondan özledim.
Evet, bizim gülmeciğimiz bir tanedir arkadaşlar.
Evet.
Ben o Soğuk Savaş'ı izliyorum.
Hı hı.
Ben bir şey anlamıyorum. Soruların çoğunu anlamıyorum yani. Tanımadığım isimler, sporcular, sanatçılar, sorular. Biraz da övelim kendimizi.
Yani.
<laughs> İyi. Şimdi soruyorum hocam.
Sor gelsin.
Kendime tunik almak istiyorum diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Tonik sana yakışmaz demiş.
Hayır hocam. Bana da cintonik demiş.
Hmm.
Ya, dalga geçiyor. <laughs>
Doğru. Peki Bediye ne demiş?
Şimdi sana bir çarparsam demiş, görürsün. Cini demiş. <laughs> Değil mi?
Dosta demiş. Evet.
İkimiz de gülüyoruz da puan yok.
Yok evet.
Yok. İyi.
Sorun geliyor. Hazır ol.
Soru sorabilirsin hocam ya.
Bilmece soran Horoz Nuri'ye. Yaşının adamı ol diyen Bediye'ye Horoz Nuri ne demiş?
Ne demiş? Benim içimdeki çocuk büyümedi demiş.
Hayır.
He.
Bilemedin.
He.
Bilemedin.
Bilemedim.
Yağcık. Yağcık demiş.
<laughs>
Öyle söylemiş.
Öyle mi?
Evet.
Bilemedin, bilemedin.
Hı hı.
Öyle mi diyor çocuklarıma hocam ya, sen beceremiyorsun. Bilemedin, bilemedin, yağcık, yağcık. Değil mi?
Evet, öyle söylemiş. Hı hı.
Sen beceremiyorsun ama öyle demeyi.
Beceremedim ben. O çocuklara diyor. Öyle söylüyor.
Peki yağcık demiş.
Hı hı.
Ve Bediye de biraz anlayış lütfen Bediye Hanım.
Evet, biraz anlayışlı davransın Horoz Nuri'ye karşı.
Diyelim ona. Peki hocam. Nereden buldun bu kararmış cevizleri? Zehirleyeceğim bizi diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Hmm.
Tersine. Onlar şifalı cevizdir demiş.
Hayır. Onlar Afrika cevizi. Siyahi cevizi onlar demiş. Ondan siyah oluyor.
Horoz Nuri yine ucuz ceviz almış. Bedia'yı kandırıyor.
Bedia bir gün nalları dikerse görecek. <laughs> Evet.
Evet, geleceğiz zaman.
Peki hocam, sende herhalde sıra.
Evet, sorun geliyor. Hazır ol.
Evet.
Bu millette artık hiç erlik kalmadı diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Çelik kalmadı. Evet. Erler Çanakkale'de öldü demiş.
Hayır, evde de hiç terlik kalmadı demiş.
He. Bak sen kafiye uyduruyor.
Doğru.
Terlik kalmadı demiş.
Hı hı, öyle söylemiş.
Terlik önemli ya.
Terlik çok önemli yahu.
<laughs> Terlik çok önemli ya.
Evet, önemli.
80'lerdeki Fehmi, onu ara sıra canlandıralım hocam.
Fehmi. Tabii.
Adam genç yaşta gitti zaten.
Evet. Fehmi Özdemir.
Peki, ben mi soruyorum? Ben soruyorum.
Evet.
Kabak canım çekti diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Linge bak. Yeğenim. Parmak parmak demiş.
Hayır. Ye kabağı, sav göbeği demiş.
Bu yanıt Anadolu'nun bilgeliği kokuyor.
Değil mi?
Hı hı.
Evet. Peki Bedia ne dedi?
Peki Bedia ne demiş? O ne söylemiş?
Çok konuşma da kabağı da gelirken unutma demiş.
Hı hı. Hı, doğru.
Çok konuşma diyor, kabağı al diyor.
Yani
Hı hı. Buyurun hocam.
sorun geliyor, hazır ol. Dut isteyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Dut yedim, tuttu beni demiş.
Hayır.
Evet.
Sokağa çık. Hem dut topla hem de hava al demiş.
Bedia ne dedi acaba ona?
Ne demiştir?
<laughs> Ne demiş? Öyle çık, topla mı demiş.
Evet.
O da çıksın, her şeyi beklemesin hocam.
Evet.
Orada ayağına beklemesin.
Doğru.
Hem belki asma yaprakları da görür.
Aha.
Asma yaprağı da toplar. Hem hareket eder.
Toplasın tabii.
İyi demiş Horoz Nuri, haklı.
Yani her şey parayla alınmaz. Biraz da sen yapacaksın tabii.
Sen yapacaksın. Turşunu yapacaksın mesela.
Tabii.
Buyurun hocam. Turşucular kızacak şimdi olan biz. <laughs> Değil mi?
Yani.
Ben mi soruyorum hocam? Ben soruyorum abi.
Evet. Siz soruyorsunuz.
Neden gözlerin açık yatıyorsun diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Korkulu rüya görmemek için demiş.
Baksana. Ama doğru yanıtımız yurdumuz sorunlarına gözlerimi kapayamam Bedia demiş. Bak sen yani adam yatarken bile yurdunu düşünüyor.
Vay be.
Sorunları düşünüyor.
Vatansever Horoz Nuri. Peki Bedia ne demiş Horoz Nuri'ye?
Allah akıl fikir versin demiş.
Evet, normal.
<laughs> Değil mi?
Yani demesi normal.
Sorun geliyor, hazır ol. Ben eskiden hiç utanmazdım diyen Horoz Nuri'ye Bedia ne demiş?
Bedia ne demiş? O terbiye eksikliğinden oluyor demiş.
Hayır.
Evet.
Daha o zamanlar utanma icat edilmemiş miydi demiş.
Evet. Ya edilmemiş miydi demiş. Peki Horoz Nuri ne dedi acaba? Ne demiştir?
Edilmemişti.
Evet.
Utanmayı ben icat ettim. Patladı gitti demiş.
<laughs> Tayyar gibi.
Evet, Seyyar Tayyar gibi o da.
Ha. İcatçı.
Evet.
Hmm.
Utanmayı da icat ediyor.
Evet.
Yani.
Mucit. Mucit Nuri.
Evet.
Evet. Evet. İcat, mucit.
Hı hı.
Arapçanın böyle bir şeyleri var yani, bir güzel teknik olarak şey bir dil.
Hı hı.
İleri bir dil. Ama <clears throat> biz Türkçemizi geliştirmeliyiz daha çok.
Hı hı.
Evet.
Sorularımız bitti. Bu kadar.
Evet, bu kadar. Evet.
Amacımız yarışmak, eğlenmek.
Yani biz buluşu yapan adama ne deriz onu düşünüyorum.
Hı hı.
Bulan. Buldum.
Hı.
Ben buldum. Bulan adam ne oluyor? Buluşçu mu olacak?
Buluşçu olur.
Ona kafam takıldı. Ben sustum bir an. Onu düşün. Geçti kafamdan.
Aha, aha.
Peki hocam.
Hı hı.
Sorular bitti.
Bitti. Evet.
Buluşçu. <laughs>
Buluşçu. Bulana buluşçu denir. Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içeriğde görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Bulman. Bulman olur mu acaba hocam? Öğretmen gibi. <laughs> Buluruz bir şey ya.
Olabilir, niye olmasın.
Peki. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Hasta oldum derdine, oku bana seni oku bana. Hasta oldum derdine, oku bana seni oku bana. Gün boyunca ağlayıp da yiyesin, gözyaşını yiyesin, gözyaşını yiyesin. Gün boyunca ağlayıp da yiyesin, gözyaşını yiyesin, gözyaşını yiyesin.
Gel geç evin başından, evin başı şen olsun, evin başı şen. Gel geç evin başından, evin başı şen olsun, evin başı şen. Çağır beni yanına da gelmeyen, der kör olsun gelmeyen, der kör olsun gelmeyen. Çağır beni yanına da gelmeyen, der kör olsun gelmeyen, der kör olsun gelmeyen. Derenin kıyıları, ata vurdum yuları, ata vurdum yu. Derenin kıyıları, ata vurdum yuları, ata vurdum yu. Aldı mı seni yavrum da sevdalık, uykuları sevdalık, uykuları sevdalık. Aldı mı seni yarım da sevdalık, uykuları sevdalık, uykuları sevdalık. Ha burası ne bayır, düşü da eleceğim, düşü da ele. Ha burası ne bayır, düşü da eleceğim, düşü da ele. Dedi bana nazlı yar da sen git ben geleceğim, sen git ben geleceğim, sen git ben. Dedi bana nazlı yar da sen git ben geleceğim, sen git ben geleceğim, sen git ben.